Herkese selamlar. Yapay zeka gündemini değerlendirdiğimiz bu videoya hoş geldiniz. Şu anda on Mayıs iki bin yirmi dört tarihindeyiz ve bundan önceki iki haftaki yapay zeka gündemindeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Birinci haberimiz Amazon'la ilgili. Amazon Q adında yeni bir yapay zeka uygulamasını duyurdu. Amazon Q aslında ChatGPT'den çok da farklı değil. Mesela bir iş yapmaya kalktığınız zaman işletmeler için duyurdu bunu daha çok. Hani çeşitli birimler olur ya işletmelerde, insan kaynakları, idari işler, işte bilgi işlem gibi her neyse. İşte bunların kendi işlerini kullandığı süreçler olur. Örnek vermek gerekirse insan kaynaklarında bir işte personel onboarding süreci olur. Yani bir personeli işe başladığı zaman neler yapması gerekir sırayla sırayla belirlenen bir yapı olur. Diyelim ki bunu tam yani iyileştirmek istiyorsunuz veya dikkat kendi süreçlerinizi kontrol etmek istiyorsunuz. ChatGPT'ye gidip şey diyebilirsiniz. Ya ben işte onboarding süreçlerimle alakalı ne yapabilirim diye sorabilirsiniz. Oradaki önerilere bakabilirsiniz gibi. Fakat bu Amazon Q bunu, bundan farklı olarak şunu yapıyor. Bu çok genel şeylerle alakalı bir yapay zekası uygulama üretiyor. Uygulama dediğimiz şey çok kompleks bir şey değil. Aslında bir iki tane giriş yapabileceğiniz alan bulunan bir uygulama üretiyor. Mesela diyor ki onboarding ile alakalı böyle bir soru sorduğunuzda size bunu uygulamaya çevirebiliyor ve şey diyor. Mesela şuraya müşterinin adını gir, hangi departman vesaire gibi birkaç tane bir şey giriyorsunuz. Sizin daha önce belirttiğiniz işte o promptlar, yani yapay zekaya verdiğiniz promptları hani genel bir yapıya dönüştürüp siz oraya isim soyisim vesaire yazdığınız zaman daha önce size verdiği cevabı baz alarak, hani onu kullanmasını istediğimiz için bu uygulamada o standartları orada oluşturuyor ve e, onboarding sürecini oluşturuyor. Bu arada siz o cevabı oluştururken şunu ekle, bunu çıkar gibi şeyler söyleyebiliyorsunuz ya, o sizin rafine ettiğiniz bir şey oluyor ve sadece formun içerisine bilgileri girip ilgili kişi için direkt bir onboarding süreci oluşturmuş oluyorsunuz. Amazon Q işletmelere sunuldu. Şu an siz de kendi işletmeniz için Amazon işte web servisine giriş yaptığınızda oradan bu Amazon Q'yu kullanabilirsiniz. Amazon zaten önce kendisi için yaptığı şeyleri dışarıya açıyor. Amazon Web Service şu an çok meşhur ya, herkes kullanıyor onun işte e, Kubernetes, Docker, Dockerize mantığını vesaire uygulama geliştirip buraya deploy ediyor. Onu önce kendisine geliştirdi. E, sonra dışarıya kullanın diye para kazanmak amacıyla konumlandırdı. Bu da öyle bir şey. Yine kendine geliştirip dışarıya açtığı bir şey noktasında gibi değerlendirebilirsiniz. İkinci, ikinci haberimiz Ukrayna'nın Dışişleri Bakanlığı'ndan geliyor. Dışişleri Bakanlığı Victoria Shi adında bir tane işte yapay zeka dijital bir e, ne bileyim avatar üretmiş. Bu yapay zeka dijital avatar e, Dışişleri Bakanlığı'nın sözcüsü olarak çalışıyor. İşte A I diplomat ürettik biz diye haber oldu ama aslında diplomat değil, sadece bir avatar. Zaten bu tarz avatar üreten e, ürünler piyasada çok fazla vardı. Birden fazla vardı yani. Bu ürünlere siz işte teksti girip kendi sesinizle eğitip kendi videolarınızla verip bir avatarınızı oluşturabiliyordunuz. Bu da aynı şekilde oluşturulmuş kaliteli bir avatar. Şu an videosu zaten arkada dönüyordur. Bununla beraber işte çeşitli İleride e, bu duyuruları video olarak yayınlamış olacak onun üzerinden. Siz text vereceksiniz, dilleri seçeceksiniz. Zaten large language modeller bu işi çok iyi yapıyor, çevirileri vesaire. O onu okuyarak video olarak paylaşacak. Dışişleri Bakanlığı artık duyurularını vesairesini bu yapay zekalı e, model üzerinden, işte virtual asistan üzerinden yapacakmış. Bu virtual asistan modeli de işte Ukraynalı zaten televizyonlara çıkan bir model veya sunucu gibi bir bayanmış. Oradan almışlar bu görüntüyü. Evet, yani Sam Altman çok gündem oluyor. Yine üçüncü haberimiz de onunla ilgili. Stanford Üniversitesi'ne katıldığı bir etkinlikte hani şey yapmış, konuşurken, yorum yaparken şöyle bir şey söylemiş. ChatGPT dört buçuk şu an kullandığınız o çok kapsamlı, işte paralı satılan falan süper işte large language model ve herkesin kullandığı ve çok fayda sağladığı ve şaşkınlıkla baktığı model için şunu söylemiş. ChatGPT beşten sonra o sizin hayatınızda gördüğünüz en kötü large language model olacak demiş. Yani aslında e, çok ciddi bir gelişme olacağını söylüyor ChatGPT beşte ve ChatGPT dört buçuğun aslında bir çocuk oyuncağı olduğu, hiçbir şey olmadığı noktasında bir görüş beyan etmiş. Bu şundan ötürü önemli. Sam Altman'ın bu tarz konulardaki yorumları değerli. Çünkü kendisi OpenAI'nin C E O'su ve OpenAI'nin hangi noktada olduğunu görüyorsunuz. ChatGPT'nin mesela çok başarılı bir şirket. Buradaki öngörüleri e, tutarlı veya fayda sağlayacak biçimde düşünebilirsiniz Sam Altman'ın. Dolayısıyla ChatGPT beş bence de bir anomali olarak karşımıza çıkabilir. X, eski Twitter, yani Elon Musk, Grok adında bir tane yapay zeka asistanı zaten ChatGPT rakibi de yapacağını duyurmuştu ve çalışmalarına başlamıştı. Belli bir noktaya da gelmiş. Bu doğrultuda aslında bunu X'in içine entegre etti ve kullanıma sundu. Ücretli kullanıcılar sadece yapıyor. Ben bundan daha önceki videolarımda zaten böyle bir şey yapacağını söylediğinde Elon Musk'ın tam olarak bu şekilde kullanma ihtimali olduğunu belirtmiştim ve böyle fayda sağlayabileceğini iletmiştim. Ha, tabii benim bu öngörülerim böyle işte müneccim olduğumdan falan değil de yakın ze-, yapay zeka gündemini çok yakından takip ettiğimiz için bu doğrultuda hani ne olabileceğiyle alakalı fikir sahibi olabiliyorsunuz. Şu Grok'u anlatayım. Bundan sonra burada bir konu var. Ona değineceğim size. Ee, ne yapacak? Siz mesela şu anda kullanabilirsiniz. Ücretli kullanıcılar, premium user'lar kullanabilir. Şunu diyorsunuz ya işte Twitter'da şöyle bir gündem gördüm. Hani bunun çok bütün tweetlerine bakamıyorum ne olduğunu. Bunu, bu konuyu bir araştırıp bana özet olarak verir misin diyorsunuz. Oradaki atılan tweetleri vesaire analiz yapıp size bir özet çıkartıp verebiliyor. Ee, bunun gibi birçok fonksiyoneliteyle kullanabiliyorsunuz. En temel fonksiyonlardan biri bu bu arada. Standart ChatGPT gibi soru da sorabiliyorsunuz. Yani şununla alakalı bana bilgi ver bilmem ne gibi onlara da cevap verebiliyor ama Twitter'la da yani X'le de bağlantılı çalışıyor. Orayı da değerlendiriyor. Evet, yani dediğim konu oydu aslında. Şu anda ben de e, iletişim sektörünün, işte bilişim sektörünün çok içinde olduğum için çalıştığım firmada bir danışman olarak çalıştığım, danışmanlık firmasında çalıştığım için diyelim. E, birçok sektördeki şu anda işte telekom operatörü olsun, büyük bankalar olsun, işte büyük holdingler olsun, hepsinin I T yöneticileriyle, e, hepsinin demeyeyim de çoğunun I T yöneticileriyle e, görüş Alışveriş yapabiliyoruz, değerlendirmeler yapabiliyoruz veya toplantılarda konuşabiliyoruz. Ya da seminerlere gittiğim zaman görüşmesem de oradaki farklı farklı C T O'ların, C I O'ların görüşlerini yapay zeka ile ilgili görebiliyorum. Zaten son dönemde gittiğim bütün seminer, paneller, her ne varsa oturumlar hepsi yapay zeka ile ilgili. Herkes işletmesinde yapay zekayı nasıl kullandığını, nasıl kullanacağını, gelecekte buna nasıl yatırım yaptığını anlatıyor. Çünkü yapay zeka yatırım yapmayan şirketlerine, yapay zeka süreçlerini kullanmayan işletmelerin çok kısa süre içerisinde diğer şirketlerle rekabet edemeyip yok olup gideceğini düşünüyorlar. Bütün sektör, Türkiye değil bütün dünya böyle düşünüyor. Dolayısıyla aslında haklılar da haksız da değiller. Fakat bu yapay zekanın doğru kullanım alanını tespit etme konusunda biraz zorluklar var kanaatindeyim. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla şirketler bu yapay zekayı şu anda tam nasıl implement edecekleriyle alakalı Amazon'un uygulamasını söyledim. Tamam, faydalı gözüküyor da ne kadar fayda sağlayacak? Yani güzel bir şey okey de ne kadar kullanılacak bence soru işareti. Ama çok ciddi etki edecek, hayatı değiştirecek, şirketlerin yapay zekayı kullandığı anda acayip bir fark yaratacağı belli başlı noktalar var. Yani illa bu müşteriyle chat yapma, zaten chat'i açamazsınız ki müşteriye. Siz L L M, Large Language Model bir chat'i çok ciddi kısıtlamadan müşteriye açarsanız o çok saçma sapan cevaplar verir. Geniş bir dil modeli yani. Onu çok kısıtlamanız lazım ve kısıtladığınız zaman da manası kalmıyor. O zaman da geniş dil modelinin ne manası var? Dolayısıyla aslında şu an kullanılacak alan orası değil. Oraya da çok odaklanmamak lazım. Bazıları arka taraf, yani birçoğu, yani hep biz hepimiz zaten neredeyse artık ChatGPT işimizde her yerimizde kullanıyoruz ama İşte Copilot kullanıyorlar yazılımda vesaire gibi şeyler var. Hani teknik tarafta kendini geliştirdikleri, kullandıkları ve iş hızlandırdıkları yerler tabii ki var. Ama çok çığır açıcı şeyler de olabilir. Zaten çok ciddi bir tartışma konusu ya. Yazılımcılar ne yapacak, yazılımcılık ölecek mi? Bununla alakalı da görüşlerim var. Buna özel de bir video çekmek istiyorum aslında. E, şu anda kestirmeden bir cevap da vermek istemiyorum buna. Ama birçok iş kolunu tehdit edeceği aşikar. E, ve hani işsiz mi kalacağız? Kalmayacağız bence. Ama kalma ihtimali de var. Hani bunların hepsinin detaylı değerlendirilmesi lazım. Zaten mevzu işsiz kalıp işsiz kalmama değil. Şu anki işlerin hangilerini değiştirecek? Hangi yeni iş kolları çıkabilir, çıkmayabilir. Hani çıkar genelde. Hani sanayi devriminden falan örnekler verildiği zaman çıkacağı ortada. Çok daha fazla iş çıkıyor ama bu öyle bir şey mi tam? Soru işareti var bende. Bu konuyla alakalı özel video çekeceğim. Lafı çok uzattık. Bir sonraki haberimize geçelim. Biliyorsunuz Microsoft'un OpenAI ile çok ciddi bir ortaklığı var. E, zaten e, Bing arama motorunda veya işte kendi bilgisayarınızda eğer Copilot, Copilot yük varsa, geldiyse Windows on bir güncellemesi, aşağıda bastığınız zaman ChatGPT gibi size cevap veren, e, D A L L'yi kullanan filan bir tane sistemi var. Bu aslında arka tarafta OpenAI'nin uygulaması. OpenAI'yi kullanıyor. Microsoft burada böyle bir işbirliği yaptı. Ama kendi yapay zekasını geliştirmek için Microsoft A I diye zaten bir tane şirket kurmuştu. Şimdi bu şirketin çalışması devam ediyor. M A I diye, M A I bir, yani Microsoft Yapay Zeka bir, M Microsoft A I Artificial Intelligence bir adında beş yüz milyar parametreli bir geniş dil modeli geliştirdiğini E, haberleri düştü piyasaya. Dolayısıyla aslında Microsoft'ta OpenAI ile tamam işbirliği yapıyorum okey ama kendi ürünümü de geliştirmeliyim. Çünkü kendi yönetimimde olmalı, daha entegre çalıştırmalıyım gibi bir düşünceye sahip. Çünkü gelecekte e, hep sürekli OpenAI ile sözleşme, anlaşma yapıp ne kadar yatırımcı olsa da asıl sahibi değil. Bir sürü oraya para ödemek mantıklı olmayabilir, karlılığı düşürebilir. Dolayısıyla hem dışarıya outsource, yani kendi ürününü Azure servisleriyle vesaire entegre edip daha güzel paralar kazanabilir kendi ürünü olursa. Dolayısıyla kendi ürününe yatırım yapmaya karar verdi ve M A I bir yakın zamanda e, karşımızda olacak. Hepinizin bildiği Apple zaten yeni e, tabletlerini duyurmuştu. Bu hafta birçokun, birçoklarınız bu haberi görmüşsünüzdür. Bu yeni tabletlerine M dört diye yeni bir çip, çip duyurdu. Aslında yapay zeka ile çok bağlantısı yok yapay zeka gündemi ama burada önemli bir konu var, ona değineceğim. E, M dört çipi burada önemli olan aslında. Hani tabletin çıkıp çıkmadığı teknoloji kanalları bunları değerlendiriyor, anlatıyor zaten, fonksiyonlarından bahsediyorlar ama benim burada değinmek istediğim yapay zeka kabiliyetleri. Şimdi yapay zeka noktasında M dördün çok kuvvetli olduğu söyleniyor. Yani mesela ne, ne demiştik daha önceki videolarımızda da bu TensorFlow diye bir çatı vardı. Bu çatı neydi? Ee, nasıl yazılım geliştiriciyseniz eğer işte Microsoft'un Visual Studio'su nokta net Framework'ü vardır ya. Yazılımcı değilseniz herhangi bir şeyin işte çatısı, çatı altyapısı standarttır, temeli gibi değerlendirebilirsiniz. TensorFlow böyle bir şey. Üzerine yapay zeka algoritmalarını geliştirebileceğiniz bir çatı, framework aslında. Bu TensorFlow'u hızlandıran çipler üretiyor Nvidia ve burada çok ciddi rakipsiz seviyede ve sektör neredeyse tamamen Nvidia'nın çiplerini tamamen herkes, Microsoft olsun, OpenAI olsun, Facebook, Meta'sı, yani L L M var biliyorsunuz orada da, oradan iş söylemesi de zor ee, gibi şirketler o çiplerin hepsini satın aldı yani. Önümüzdeki üç beş yıllık bütün satışını yaptı şimdiden. Çünkü çok ciddi talep var bu. Anlatıyoruz işte, hızlı hızlı geliyor. Her hafta bir şey, her hafta bir şey koştura koştura gidiyor. Dolayısıyla çok ciddi yatırım oluyor bu yapay zekaya. M dört çipler çok önem kazanıyor. M dört çipler de aslında bu işte Nvidia'nın ürettiği yapay zeka çipleri gibi kendi yapay zeka fonksiyonlarını da sunuyor. Bu kendi sunduğu yapay zeka fonksiyonları ile aslında daha güzel işte yapay zeka ile alakalı e, yazılımların hızlı çalışmasını sağlayacak. Yani biliyorsunuz bu ChatGPT olsun, diğer yapay zeka large language modeller web üzerinde kendi sunucularına ve şeylerde koşuyor. Ama o kadar büyük sunucu e, çiftlikleri kurduğunuz zaman maliyetiniz, ısıtması vesaire çok, ama bunu dağıttığınız zaman ne oluyor? Yani elinizde bir tablet varsa o tabletin içerisinde direkt olarak lokal o şey çalışıyor. Yapay zeka engine'leri, yapay zeka yazılımları çalışıyor. Mesela bir geniş dil modelinin open source olanına baktığınız zaman dört yüz beş yüz gigabayt gibi bir yer kaplıyor. Çok büyük olanlar. Ama bunların small'ları da var. Özel işler için ayarlanmış. Yani ufak tefek mesela arabanın içerisindeki araba kumandalarını müdahale edeceğiniz çok küçük bir small language model S L M oluşturabilirsiniz ve gayet güzel işini yapar. Yani telefon içerisinde de telefon veya tabletin içerisinde ona özel fakat hızlı çalışan, mesela video çekiyoruz, arka tarafı bulanık yaptırma veya efektler koyma. Zaten iPad'de vardır böyle şeyler. Bunların daha ileri seviye olanları, işte video düzenleyicisinde videoyu seçip onu oradan çıkar, araya bilmem neyi koy gibi şeyleri Lokalde o çipin gücüyle yapacak. Dolayısıyla yapay zeka fonksiyonlarını genişletiyorlar o çiplerin. Fakat Apple'ın kendi bir yapay zeka ürünü şu anda yok. Yani yapay zeka yazılımı var tabii ki de hani çok geride kaldı diyelim. Large language modeli yok. Hani büyük yatırım, büyük yazılımları yok bu konuda çığır açan, fark yaratan. Ve bunlara da yatırım yapıyor aslında ve arka tarafta OpenAI ile olsun, Google Gemini ile olsun görüşmeler yaptığım daha önceki videolarda anlatmıştım. Ve önümüzdeki işte Apple'ın yazılım geliştiricileri konferansında bunlara da değineceğini, bunlarla alakalı duyurular yapacağını düşünüyorum. Ve ayrıca kendi belki bir yapay zeka engine'i veya onunla alakalı yaptığı bir geliştirmeden de Apple bahsedebilir. Bu arada e, şimdi bu haberi bitirdik, bambaşka bir şey geldi aklıma, ondan değineceğim size. Biliyorsunuz büyük şu anda Google çok büyük bir şirket, işte Microsoft vesaire çok büyük ama startuplar da var. Yani kuruluyor şirket, belli bir yerden sonra yatırım alıyor, biraz daha yatırım alıyor, büyüyor, büyüyor, büyüyor gidiyorlar mesela. Büyük bir şirket haline geliyor on yıl sonra veya beş yıl sonra. Ama bu büyüme nispetinde aldıkları yatırımın hepsiyle gidip de şirkete yatırdıkları için geri o parayı bir türlü kâr edemiyorlar. Zarar, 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 zarar. Ve hani sürekli büyüdükleri için de zarar oluyor. Aslında gelirleri yüksek ama kâr edemiyorlar. Yani sürekli şirkete yatırım yaptıkları için. Dolayısıyla böyle on yıllarca, on yıl, on beş yıl, on altı yıl, yirmi yıl zarar eden şirketler var. Ya bu şirketin amacı ne? Kâr etmek değil mi kardeşim? Yani tabii bunun finansal tarafı var. Bunu benden çok iyi bilen arkadaşlarımız vardı. Ya o şöyle böyle diyebilirsiniz ama manasız yani. Bugün Google'a bakıyorsunuz. Google'da bir arama yaptığınız zaman zaten biraz onunla alakalı bir haber var. İlk sayfa komple reklam. Niye bunu koyuyor? Çünkü para kazanması lazım. Para kazanmazsa ne olur? Şirketi idame ettiremez. Ee, şimdi buradaki mevzuda yapay zekanın bu kadar hızlı gelişmesinin altında yatan bu da var arkadaşlar. Yani biz sürekli yatırım yapıyoruz. Genelde insana yatırım yapıyorlar bu arada. İnsanların maliyetleri çok yüksek olabiliyor. İşte binalara yapıyorlar buna bağlı. İşte her yere yatırım yapıyorlar. Yani insanın olduğu yerde bir gider var. Hani maaş olarak düşünmeyin sadece. Ve hani tartışmalar oluyor. İnsan ilişkileri yönetimi zor. O bir şey diyor, başka bir şey diyor. İş yapmak yerine onların arasını düzeltmeye çalışıyorsun falan. Hani kurumsal hayatta bunlar böyle. Veya hani bir saatte iki birimlik iş yapacakken bir saatte sıfır nokta bir birim iş yapıyorsun. Yan etmenler yüzünden. Dolayısıyla burada çok ciddi bir e, utilizasyon sorunu var. Bütün şirketler var. Dünyanın her yerinde var. Bu utilizasyon sorununu daha önceden işte Ford bir seri tezgah koymuş. Seri tezgahta araba üretmiş. Araba ürettiği için biraz seri üretim, fiyatlar düşmüş falan, herkes araba almaya başladı. Bu da öyle bir şey. Ben, tam aynısı değil ama onun gibi. Yani buradaki maliyeti ve karmaşayı minimize edip basitleştirip hızlı üretmeyle alakalı yapay zeka çok ciddi önem kazanıyor. Bu kadar çok yatırım yapılmasının sebebi de bu. Karar mekanizmalarının içine de yapay zekanın konmasının istenmesinin sebebi de bu. İnsan maliyeti olarak düşünmeyin. Yani insan maliyeti derken maaş olarak düşünmeyin sadece. İnsanın olduğu yerde bir karmaşa, bir denge oluyor. Yönetmesi zor olan psikolojik konular da işin içine giriyor. Ama yapay zekada bunlar yok. Pandora'nın kutusunu galiba birazcık açtım. Fakat bununla alakalı da e, bazı değerlendirmelerde önümüzdeki dönemde Yapacağım. Hani sadece iş kaybetmek olarak düşünmeyin. Yani iş kaybedersiniz, başka iş bulursunuz, bir şey olur. Bulamazsanız da aç kalmazsınız. Tabii kalabilirsiniz de hani Afrika'da biliyorsunuz neler oluyor, dünyanın her yerinde çok acı olaylar oluyor. Bunlar başka şeyler, konu değil ama hani genel olarak şu anki bu videoyu izleyen, işi gücü olan insanlar için söylüyorum. Yani öyle işle alakalı, aç kalmakla alakalı falan çok bir mevzu yok bende de. Mevzu bence de başka bir şey. Onun, ona özel de belki ileride video çekebilirim. Bu konular ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ihmal etmeyin ki bunlar bana motivasyon oluyor. Bu videoları çekmek için vakit ayırıyorum. Hadi çok uzattık lafı. Bir sonraki haberimize geçelim. Google'ın biliyorsunuz DeepMind diye bir şirketi vardı. Bu işte Gemini'lerin falan üst şirketi. AlphaFold adında bir tane de bunun işte bir kimya, biyometri vesaire üzerine çalışan e, biyo ilaç üretimi vesaire gibi işte molekülleri sentez, molekül değil de proteinleri falan sentezleyen bir yapay zekası vardı. Bir ve ikinci sürüm vardı. Onun üçüncü sürümü duyuruldu. Bu artık molekülleri de sentezleyebiliyor. Yani aslında şöyle bir hastalıkla alakalı bir e, ilaç bulma ihtimalini arttırdı ve daha kapsamlı ilaçlar yapabilecek. Yapay zekanın katkı sağlayarak oluşturulan ilaçlar zaten şu an piyasada halihazırda var ama bu işte ciddi bir gelişme. Hani çözüm ol, bir hastalık var, çözüm bulamıyorsunuz vesaire. Ona bir ilaç üretilmesi lazım. Oradaki ilaç üretme sürecini çok hızlandıracak, fayda sağlayacak bir e, yapay zeka yazılımı bu. Bu arada bu ara bir haber gibi ama haber de değil. Biliyorsunuz şimdi birçok şirket robot üretiyor. Bahsetmiştik işte Boston Dynamics Hyundai satın aldı. Öbür tarafta Figure sıfır bir diye bir şirket var. B M W çok ciddi yatırım yaptı. Küçük küçük bir sürü robotik şirket var ama Çin'de acayip acayip şeyler oluyor ve çok fazla gündeme düşmüyor. Çin'de zaten bir Android fuarı gibi bir şey vardı, robot fuarı. Orada bir sürü robot görünmüştü ama geçenlerde YouTube'da gezerken gördüğüm bir video çok ilgimi çekti. O videoyu da şimdi koyuyorum. Seri üretimde insansız robot üretiyorlar. Bayağı kolları, bacakları, mimikleri falan olan böyle robotlar üretiyorlar. Hani bunlar hangi amaçla nerede satacaklar bilmiyorum ama bayağı bir fabrika yani. İnsanlar tıkır tıkır çalışıyor robotlar üretmek için. Ee, yani hani biliyorsunuz Xiaomi bir araba çıkarttı S U yedi diye ve yani görünce herkes şok oldu. Ne kadar güzel bir arabaymış bu filan böyle beğen. Herkes beğeniyor. Gören hayran arabaya yani. Arabanın bütün özellikleri piyasadaki neredeyse birçok elektrikli arabadan daha iyi ve daha kullanışlı. Yani böyle kısa süre içerisinde Xiaomi storelarda filan böyle Android satılırken görürsek şaşırmayın arkadaşlar. Yani ne için kullanırız, niye olur bilmiyorum ama e, olabilir yani. Acayip acayip şeyler oluyor Çin'de de. Yani çok gündeme gelmese de belki bizim bilmediğimiz daha neler var yani. E, bir diğer tarafta da tabii bu robotları zaten önümüzdeki dönemde işte araç üretiminde, ağır işlerde vesaire kullanmaya başlayacaklar. En azından önce bir oradaki iş yükünü robotlarla değiştirmek gibi çok ciddi bir çaba var bütün büyük üreticilerde. Bir diğer haber de yine OpenAI, yine Sam Altman ama bu seferki haber birazcık daha değişik ve önemli. Biliyorsunuz OpenAI ve ChatGPT ilk çıktığında e, yani Google'ı işte Google'ı replace edecek, Google artık yok, arama motoru kullanmayacağız, ChatGPT kullanacağız dendi ama ChatGPT üç buçukla beraber, üç ile beraber çıktığında bir internet bağlantısı yoktu. İnternet bağlantısı olmayınca ne oluyor? Google'ın yerini alamıyor tabii. Mevcut o yıla kadar olan haberlerden besleniyordu. dört buçuk da benzer ama daha güncel sadece. Sadece Google e, Copilot'la beraber işletim sisteminin içerisine bir tane e, ChatGPT dört tabanlı veya dört buçuk tabanlı bir şey koydu aslında. O internette etkileşime geçiyor. Hem arkasına G P T koşuyor ChatGPT hem de internette etkileşime, etkileşime geçiyor. O aslında biraz Google'un tahtını salladı ama beta şu an herkesin bilgisayarında yok. ChatGPT pazartesi günü, yani on Mayıs'tayız şu anda. on üç Mayıs pazartesi günü bu internetle etkileşime geçecek bir fonksiyonunu duyuracağından bahsetti. Dolayısıyla artık Google'ın tahtını çok ciddi manada sarsabilir. Çünkü biliyorsunuz demin de bahsettim. Google'da çok fazla reklam var. Çok fazla reklam olduğu için kullanışsız bir hale gelmeye başladı. Hani burada marketing, pazarlama işi yapan şirketler hani S E O yapıyorlar ya, işte Search Engine Optimization. Hani bunları yapan kişiler bu ChatGPT'nin yeni çıkaracağı internet etkileşimli olan arama fonksiyonelitesini geliştirecek konuya odaklansın. Çünkü e, Search Engine Optimization değil fakat e, G P T Engine Optimization çıkacak yakında. Bu çok önemli. Bu doğrultuda da işte bulunabilirliğinizi artacaksınız. ChatGPT'nin sizinle alakalı genel bir soru sorduğunuzda sizin şirketinizle alakalı bir şeyler söylemesi için ne yapmanız gerekiyor? Bunlara odaklanmanız gerekebilir. Bu da bir ipucu olsun. Teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoyu kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yapay zeka ile alakalı nasip olursa daha çok video çekeceğiz. Hoşça kalın.